Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bugün sizle beraber Roblox'ta The Thief Simulator Life devam ediyoruz. The Thief Life Simulator'a yani. Bugün arkadaşlar çekilişler açıklandı. Ee, çekilişte Emre, Emre Gamer diye bir arkadaşımız kazandı, kardeşimiz kazandı. Kardeşim, ne zaman müsait olursan sana o silahların yarısını veriyorum. Çekilişte başka başka kişiler, başka zaten iki kişi vardı. Kazanan o oldu. Diğer kişiyi de vereceğim bazı şeyler. Bugün arkadaşlar ee, şey soyacağız. Çekiliş açıkladığımıza göre. Bugün kimsenin bilmediği bir yere gideceğiz arkadaşlar. Size orayı göstermek istiyorum. Kimsenin bilmediği yer var. Hani böyle arkadaşlar çarkta çıkar ya sandıklı bir yer. Hani çarkta çık çıkarmaya çalışırsınız. Çıkartamazsınız ya arkadaşlar. Oraya gidebilmek için şuradan bir uçak alıyorsunuz gençler. Tamam mı? Uçakla ee, sonra şöyle dönüyorsunuz arkadaşlar. Hani bunu bilenler var. Bilmeyenler de var. O yüzden şu an bilmeyenler için göstereyim. E'ye basıp şuradan alta geçelim bakalım. Uçak yamulmadan götürelim, yoksa uçak bu uçak yamulunca olmuyor. Bir de şuradan yukarı çıkacağız gençler. Çık şuradan. Çık. Aferin. Sonra birazcık yolumuz var arkadaşlar. Birazcık böyle gideceğiz. Şu duvara azıcık yakın olun. Böyle. Duvarda işte bakın şu kırmızı yere doğru yakın olun arkadaşlar. Bakın şurada açıklık var. Gördünüz mü? Şu açıklıktan böyle döneceğiz oraya. Şimdi şu açıklıktan, bu arada arkadaşlar çok video gelmemenin nedeni ışıklı bir tane mouse aldım kendime. Çünkü benim diğer mouse'um kırıldı. O yüzden kendime yeni bir mouse aldım. Mouse'la güzel videolar gelecek. Bakın ses o kadar çok gelmiyor. Umarım o kadar çok gelmiyordur. Çünkü diğer mouse'dan daha çok gelmiyor. Diğer mouse kötüydü çünkü. Bir de arkadaşlar ışıklı bir tane klavye alacağım. Bu laptopa takacağım. Bir de öyle oynamayı deneyeceğiz. Az kaldı yani, alacağız, sıkıntı yok. Alacağız. Bakalım şöyle. Bir de yeni yeni oyunlar alacağım arkadaşlar. Nerede çekeriz? İşte gördüğünüz gibi Çarkı Felek'te denediğiniz, hiç kimsenin çıkaramadığı, hep herkesin buraya gelmek istediği yer arkadaşlar. İşte burasıydı. Yani herkes buraya, bazı kişileri ben görmüştüm. Şeyde, oyunda görüyorum. Buraya gelmek için falan çok çabalı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar diamond. Her şey var bakın. Her şey var yani. Bir de mouse ikili vuruyor ya, bakın nasıl alıyorum bak. İzle. <laughs> Böyle buradan topluyorsunuz arkadaşlar. Bilmeyenlere umarım faydam dokunmuştur. Umarım videoyu şu dakikadan sonra beğenmişsinizdir. Çünkü benim sadece bildiğim bu gizli yer var arkadaşlar. Bazı tapınaklı bir yerler varmış. O tapınaklı yerlere ben bakıyorum. Ben YouTube'dan bakmıyorum. Buraya YouTube'dan bakmadım. Ben burayı kendim keşfettim mesela. Geziniyordum belki gizli bir yer vardır diye. Dedim belki dışarı çıkayım. Dışarıdan şöyle geldim bir baktım Çarkıfelek Adası. Yani kendim buldum ben. Şöyle. Buraya bakalım burada. Çok iyi. Çantamızı biz burada bir dolduralım. Çünkü önemli olacak bu eşyalar. Dur. Bas şunu. Kim ya? Tamam, çantamız doldu. Belki bir tane daha eşya alalım. Umarım diamond vardır. Aynen. Tamam. O çantamızı diamond'la doldurduk. Gidelim hemen satalım. Kaç para aldık? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, yüz otuz dokuz bin lira kazandık. Arkadaşlar oyuna daha yeni başlamış olanlar arkadaşlarımız varsa, bu Thief Simulator Life'ı bilmeyenler varsa, yani Thief Life Simulator'ı buradan o uçağı alıp, ama çok dikkatli olun, sizin ağzınızı edecekler. Çok apacık bu belli yani. Bu arada yine hatırlatayım, Emre Gamer arkadaşımız müsait olduğunda bana bu yorumlardan yazsın. Ona ben onun arkadaşlık isteği atacağım, kabul edeceğim. Arkadaşlık isteği atsın, kabul edeceğim. Zaten benim arkadaşlık isteği attım ben ona. Bir şey yapacağız. Şunlardan vereceğim arkadaşlar. Göstereyim hemen. Ee, şundan üç tane vereceğim. Şundan e, kaç tane isterse yok. Bundan kaç tane isterse vereceğim. Bundan dört tane vereceğim. Bu zırhtan da e, altı tane vereceğim arkadaşlar. Arkadaşımıza şimdiden buradan hayırlı uğurlu olsun. Şu soldaki gördüğünüz parayı arkadaşımız için biriktirdim. Ve o arkadaşımıza şimdi harcayacağız bakalım. Şimdi arkadaşlar bir tane zırhımız var. Biz beş tane zırh alalım şuradan hemen. Arkadaşımız için. bir dur. bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aldık. Param, param on yedi milyona düştü. Şimdi gidelim bakalım. Bir de kasadan ne kadar isterse arkadaşımıza da ben ona ne kadar istediğini söyleyeyim. Ona beş tane vereceğim. Yüzden yok. Yani beş tane vereceğim. bir, şuradan iki. Kardeşim <laughs> kasa o kadar dolu ki <laughs> kasa gözükmüyor bile. Neyse şuradan bir, iki, üç, dört. Unutma kardeşim. Bunları kasanda tut. Yoksa hepsi gider. iki, tamam dur bir dakika. Aynen üç, elimiz üç, dört, beş. Ben arkadaşımıza yazacağım arkadaşlar. Arkadaş Game, Emre Game. Bana ulaş. Sana bunların hepsini vereceğim. O zaman arkadaşlar biz burada videomuzun sonuna gelelim. Benim göstermek istediğim sadece bunlardı. Ee, çekilişi kazanan arkadaşımız Emre Gamer oldu. Harbi çok şanslı bir arkadaşımızmış gerçekten de. Yani şanslı bir yandan da şanslı sayılmaz. Çünkü iki kişi vardı. İki kişi var. İki. Zaten iki kişi vardı. O kişinin ismini unuttum. Kağıtta yazılıydı. Ama tabii Emre Gamer çıkınca kağıdı yırttım. Şu an arkadaşımızın ismini unuttum. Bana yorum yazarsa ona da eşya vereceğim. Kardeşim, Game, Emre Gamer'dan başka bir kişi daha vardı. Seni bulayım. Sana da eşya vereceğim, merak etme. O zaman arkadaşlar gizli adayı gösterdik. Çekilişi bir de çekilişi yaptık. Arkadaşımıza bu eşyaları vereceğim. Belki arkadaşımıza verdiğim eşyaların belki videosunu da çekebilirim arkadaşlar. O zaman bir dans edelim. Bu dansı bilmeyenler için de slash e daha önce yapıp böyle dans edebiliyorsunuz bilmeyenler için. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Daha bu oyunla ilgili çok çekilişler yapacağım. Yani çok çekilişler yapacağım. Bazı kişiler katılsın. Katılanlar olsun. Ya çocukları ben burada gördüm. O çocukları burada gördüm. Harbi o çocuklar çok şanslı kişiler. Çünkü ben onları bulmasaydım onlar şu anda yani adamların elinde hiç silah bile yoktu. O zaman takipte kalın arkadaşlar. Bu çekilişlerden haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Yeni çekilişlerden haberdar olun. Belki şanslı kişi sen olabilirsin. Hoşça kalın. Bay bay.